Merhaba. Bir önceki videomuzda Nammu'nun ilksel sularında gezinmiştik. Biliyorum sonucu merak ediyorsunuz ama biraz daha sabır gerekiyor. Yapım aşaması bitti. E, merak edenler için e, kısa bir Reels videosu hazırlamıştım. Ona bakabilirler. E, yaklaşık bir hafta kadar kurumasını bekleyip fırınlayacağım. Sonra oksitlerle renklendirme yapıp tekrar fırınlayacağım. Ama final muhteşem olacak. Sadece biraz daha e, sabır gerekiyor. Evet, şimdi ise Nammu'nun sessiz sularından doğan gök tanrısı An'a gidiyoruz. Bu sefer farklı bir başlangıç yapıyoruz. Sondan başa doğru gidiyoruz. Elimde gördüğünüz bu pano, Göğün Efendisi An için yaptığım çalışma. Bu spiral sembolünü neden seçtiğimi, yapım aşamasında hangi anlamlarla yoğurduğumu videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Aynı zamanda bu panoda lapis lazuli taşını kullandım. Lapis lazuli'nin özelliklerini, tarihte nerelerde ve kimler tarafından kullanıldığını, neden tanrısal güçle ilişkilendirildiğini birlikte öğreneceğiz. Tüm bunlara geçmeden önce An'ın özüne dokunabilmek için onunla ilgili kendi mitomuzu yazacağız. Birlikte zamanlar arası yolculuğa çıkacağız. Ama ilk önce size bir kitap önermek istiyorum. Mezopotamya, Yazı, Akıl ve Tanrılar. Bu konular ilgimi çekiyor, derinleşmek istiyorum derseniz başvurabileceğiniz güzel bir kaynak. Ben not almıştım. Bu kitapla ilgili hoşuma gitmişti. Açıklamasını size okumak istiyorum. Sayfa iki yüz otuz sekiz. Çünkü buradan ilerleyeceğiz programa. En başta bir üçlü vardı. An, Enlil ve Enki. Bu üçlünün eşit şekilde gücü paylaştığı sanılabilir. Ama gerçekte An tanrısal krallığın kurucusudur. Enlil onun oğludur. Hüküm süren kraldır. An gökte oturan tanrılara kudret veren en yüce otoritedir. Şimdi başlangıç noktamız bu. Bu paragraftan mevzu nerelere evrilecek göreceksiniz. Çok ilginç, çok eğlenceli bir içerik hazırladığımı düşünüyorum. Şimdi janjanlı bir giriş yapalım. Aynı Nammu'da yaptığımız gibi kendi mitomuzu yazalım. Kapat gözlerini. Bedenini yeryüzünde bırak. Süzül yukarıya doğru. An'ın krallığına gidiyoruz. Ruhunun yabancı olmadığı bir yer orası. Bedenine hapsolmadığı zamanlardaki evi.
An, göğün efendisi. Henüz gök ile yer ayrıldığında, ilksel sular çekildiğinde, boşluğun en yüksek katında bir taht kuruldu. Bu taht yeryüzüne değil, yıldızların arasına aitti ve oraya An oturdu. An, tanrıların kralıydı. O, tanrısal krallığın kaynağıydı. Her güç onun onayıyla meşru olurdu. Her krallık onun bakışıyla mühürlenirdi. Onu gökyüzünde görmek imkansızdı. Ama bütün tanrılar onun varlığını hissederdi. Çünkü Enlil'in kudreti, Enki'nin bilgeliği, İnanna'nın ihtişamı hepsi An'ın göksel tahtından aldığı yetkiyle var oldu. An savaş meydanlarında görünmedi. Ne bir kılıç salladı ne de bir ateş yağdırdı. Ama onun adı olmadan hiçbir tanrı hüküm süremezdi. Çünkü An iktidarın kaynağı ve teminatıydı. O göğün sessiz kralıydı. Bir yıldız parladığında bu onun mührüydü. Bir kral tahta oturduğunda bu onun iradesiydi. Tanrıların hepsi onun oğulları ve kızlarıydı. Ama An göğün en üst katında oturan babaydı. Şimdi kapat gözlerini. Bir yaratım anındasın. Göğe bakıyorsun. An'ın tahtını hayal et. Yıldızların arasındaki boşlukta kurulmuş bir taht. Sessiz ama mutlak. Hissediyor musun? Şu an tüm evren seninle konuşuyor. Sana seni anlatıyor. Sana her şeyi anlatıyor. Şimdi ellerini çamura koy. Bir çizgi çek. Bir spiral başlat. Tıpkı göğün düzenini kuran An gibi sen de kendi düzenini başlat. Her dokunuşun bu dünyaya bıraktığın bir mühür olsun. Ve unutma, göğe baktığında gördüğün her yıldız, An'ın kurduğu düzenin bir işaretidir. Sen de kendi hayatının gökyüzünde kendi yıldızlarını yaratabilirsin. Her duyguna bir yıldız seç. Biri huzurun olsun, biri aşkın, biri sağlığın, biri cesaretin, biri bilgelik arayışın olsun. Biri de kendi içindeki sükunetin. Gökyüzüne her baktığında kendi yıldızlarının ışığını hatırla ve bil ki An'ın düzeni senin içindeki düzende yankılanır.
Evet, mitosumuzun sonuna geldik. Yeryüzüne indik mi? <laughs> Merak ediyorum, bu hikayede siz neler hissediyorsunuz? Ben mümkün olduğu kadar e, bilinçaltımızda yer alan sembolleri ve arketipleri kullanarak sizi içsel bir yolculuğa çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki bu yönünüzü, bu alanı ne kadar çok kullanmaya başlarsanız o kadar çok şifalanacaksınız. Sanatı ve yaratımı kendinizin bir üst versiyona ulaşmak için bir araç olarak görebilirsiniz. İlk tanışma videomuzda sık sık başvuracağımızı söylemiştim. Ben bu kitabı size tekrar önermek istiyorum. Bu yayını takip etmeseniz bile kendi iyiliğiniz için mutlaka okuyun. Şimdi biraz önce e, hayal dünyamızda kurguladığımız anın göksel düzenini Jung'un yazılarında sıkça anlattığı baba motifi üzerinden düşünelim. Jung'un metinlerinde baba imgesi sık sık tanrı tasavvuruyla birlikte anılır. Tıpkı An'ın evrenin düzenini kurması gibi baba arketipi de bireye içsel bir düzen duygusu kazandırır. Baba figürü dışarıdan sert, erişilmez, ulaşılmaz, e, kural koyucu gibi görülebilir. Ama özünde bireyin kendi iç düzenini kurabilmesi için yapılandırıcı bir işlev görür. Jung'un ifadesiyle bu figür kaosun içinde anlam yaratan bir güçtür. Tehlikeli yönü ise eğer tek taraflı yaşanırsa dışarıdan dayatılan kurallara körü körüne boyun eğmeye dönüşür. Jung bunu paternal otoritenin gölgesi olarak tanımlar. Ama sağlıklı biçimde içselleştirildiğinde bireye kendi yaşamının yasasını kurma kapasitesi verir. İşte tam bu yüzden An sadece mitolojik bir tanrı değil, aynı zamanda psikolojik bir gerçeğin de sembolüdür. İçimizdeki baba arketipini tanımadan kendi gökyüzümüzün dengesini kurmamız çok zor. Bu bakış açısı bize şunu anlatır. Göğe baktığımızda yıldızları düzenleyen anı görmek, kendi ruhumuzda düzen kurma ihtiyacımızı da görmektir. Peki neden bu arketipi An vasıtasıyla, yani baba motifini sanatımda işlerken spiralin sembolünü kullandım? Çünkü bu sembolün de kolektif bilincimizde, yani atalarımızdan getirdiğimiz bilgilerde çok derin bir yeri var.
Şöyle anlatayım. Göğe baktığında yıldızların bir düzen içinde olduğunu görürsün. Bu düzen e, düz bir çizgi değildir. Evrende her şey spiral form halinde akar. Galaksiler, D N A sarmalları, deniz kabukları. Hayatın kendisi de düz değil, döngüsel bir yoldur. Spiralin tablodaki anlam katmanına gelirsek, gökyüzündeki galaksilerin spirali, An'ın kurduğu düzenin evrensel formudur. Mitolojik bağlamda spiral hem başlangıca dönüş hem de ilerleyerek büyüme anlamını taşır. An'ın otoritesi kör bir sınır değil, sürekli gelişen bir düzen olarak görmemizi sağlar. Bireyin yolculuğu da düz bir çizgi değil, spiral bir dönüşümdür. Her dönüşte aynı noktaya yaklaşırsın ama farklı bir bilinçle. Bu kendinin bir üst versiyonuna geçmek gibidir. Aynı döngüye girersin ama bu kez biraz daha olgun, biraz daha farkında bir halde çıkarsın. Hatta bunu hepimizin aşina olduğu anlatılarla da örneklendirebiliriz. Mesela İslam'da Miraç yolculuğu. Hazreti Muhammed'in göğe yükselişinde yedi kat göğü aşması, her katmanda farklı bir peygamberle buluşması, bu spiral yolculuğun dikey bir formudur. Her basamak yeni bir bilinç ve sorumluluk düzeyidir. Hristiyanlıkta yedi ölümcül günah, yedi erdem. Ruhun olgunlaşma yolculuğu bir spiral gibi günahın gölgesinden geçip erdemlerin ışığına yönelmek olarak adlandırılır. Tasavvufta nefsin yedi mertebesinde insanın benliğinin, nefsinin arındırarak katman katman yükselmesinden bahsedilir. Budizm, samsara, aydınlanma, doğum, ölüm, yeniden doğum döngüsü. Düz bir tekrar değil, bilinçle içinden geçildiğinde spiralin yükselişi olur. Her yaşam yeni bir bilinç seviyesine getirir. Yoga'da çakra sistemi. Kundalini enerjisinin omurga boyunca spiral şeklinde yükselerek çakraları açması her çakra bilincinin yeni bir kapısıdır. Daha yakın bir tarihe gelirsek Jung bunu nasıl anlatıyor bir de ona bakalım. Jung'a göre bütün arketiplerin merkezinde benlik arketipi vardır. Buna self diyoruz. Bu ruhun bütün parçalarının uyum içinde birleştiği merkezdir. Dışarıdan bakınca Tanrı imgesiyle özdeşleşmiş görünür çünkü evrensel birliğin sembolüdür. Jung'un kendi sözleriyle self yani benlik kişiliğin hem merkezidir hem de bütünü.
Peki bu ne anlama geliyor? En son varılan yer kusursuzluk değil, bütünlük. İnsan hem ışığını, hem gölgesini, hem erilini, hem dişilini, hem maskesini, hem çıplak özünü tanıdığında self'e, yani benliğine yaklaşır. Bu noktada kişi kendi yaşamının kozmosunu kurmuş olur. Göğün yıldızlarını düzenleyen an aslında self'in sembolik bir karşılığıdır. Çünkü self de, yani benliğimiz de iç dünyamızın yıldızlarını bir düzene sokar. Aslında hepsi aynı şeyi söylüyor. Ruhun yolculuğu düz bir çizgi değildir. Her basamak bir dönüş, her dönüş yeni bir bilinçtir. Yani bu yolculukta yöntemler farklı gibi gözükebilir ama temel öz aynı. İlk önce bunu görmemiz, fark etmemiz lazım. İnsanlar yüzlerce, binlerce yıldır aynı şeyi farklı farklı yollarla söylemişler. Ve bu bilgi senin kolektif bilincinde var. Şu an bilinç seviyesine taşımamış olabilirsin ama var. Bazen bu kendini bir rüya ile gösterir. Bazen bir sezgi ile gelir. Bir şeyler olur, bir şeyler değişiyordur. Ama sen bunun adını koyamıyor olabilirsin. Bazen boş boş gökyüzüne bulutlara bakarken olur. Ya da gökyüzünde ayı görürsün ve aklına bir imge belirir. Ama bu çağrıyı alman için, fark etmen için durman gerekiyor. Kendi kendine yalnız kalman gerekiyor. Hiçbir uyaran olmadan. Bunun kendinize uygun bir yolunu bulmanız gerekiyor. İlla meditasyon yapın demiyorum. Evet, en yaygın yöntemlerden biridir. Birçok insan da faydasını görmüştür, doğrudur. Ama bana uygun bir yol değil. Ben meditasyonumu sanatla yapıyorum. Yani hepimiz farklıyız. Mevlana dönerek yapıyordu. Çok sevdiğim bir arkadaşım namaz kılarak yapıyor. Yani bunun birçok yolu var. Eğer istersen kendinize uygun bir yol mutlaka bulursunuz. Evet, yine çok konuştum. Bu konular çok uzun ve derin konular. Daha çok programlar yapacağız. Zamanı geldikçe de işleyeceğiz. O yüzden daha fazla uzatmak istemiyorum. Biraz daha uzatırsam kişisel gelişim sayfası gibi olacak. Amacımın dışına çıkmış olacağım. Şimdi ben biraz ara veriyorum. Gidip kendime bir kahve alacağım. O arada güzel bir video ekleyeyim. Biraz müzik koyayım. Siz o arada düşünün. Daha konuşacağımız çok şeyler var çünkü. Taşlardan konuşacağız. Lapis lazuli diyorduk. Videonun başında hatırlayan var mı bilmiyorum. Daha oralara geleceğiz. Ben birazdan geliyorum. Siz bir yere ayrılmayın.
Evet, geri geldim. Kendime kahve koyarken aklıma bir şey geldi. Şimdi sizinle bir deney yapacağız. Burada bir lapis lazuli taşım vardı. Şurada. Şu taşın elinizde olduğunu hayal edin. Ne hissediyorsunuz? Ekrana fotoğrafını da koyacağım. Daha ne olduğuyla ilgili bir bilginiz yok. Bir bağ, bir bağlantı hissedebildiniz mi? Elinize aldığınız diğer taşlardan sizce daha mı farklı? Cevabı sizde kalsın. Birazdan bu konuya tekrar döneceğiz. Evet, lapis lazuli, göğün taşı. Bu panoda özellikle lapis lazuli taşını seçtim. Çünkü bu taş göğün kendisiyle özdeşleştirilmiş en eski taşlardan biridir. Bu taş otoriteyi, ilahi düzeni ve göksel bakışı temsil ediyordu. Tarihte kullanımına gelirsek, Sümerler tanrıların heykellerinde, mühürlerde ve tapınak süslerinde kullanmışlar. Mısırlılar Tutankamon'un mezar maskesinde, iris ve ra'ya adanmış takılarda. Mezopotamya'da kralların mühür taşlarında, kutsal objelerde kullanmışlar. Lapis lazuli derin mavi rengiyle gökyüzünü hatırlatır. Şimdi görsele de iyice bakarsanız eğer fark edeceksiniz. Üzerindeki altın rengindeki pirit tanecikleri gece göğün yıldızları gibi parlar. Sümer'den Mısır'a antik dünyada bu yüzden göğün taşı olarak bilinir. Orta Çağ ve Rönesans sanatında ise lapis lazuli toz haline getirilip özel işlemlerle ultramarin mavisi pigmentine dönüştürüldü. Ve bu pigment o kadar pahalıydı ki altından bile kıymetliydi. Bu yüzden sanatçılar bu rengi yalnızca en kutsal figürlerde kullanabildi. Michelangelo'nun frenkslerinde, Cotto'nun gökyüzü sahnesinde, Vermeer'in tablolarında bu pigmenti görebilirsiniz. Bugün Louvre, Uffizi ve Prado gibi birçok müzede sergilenen pek çok başyapıtın derin mavisi aslında Afganistan dağlarından çıkan lapis lazuli taşlarının tozuna dayanıyor.
Bu derin mavi göğün sonsuzluğunu, saflığı ve ilahi sevgiyi simgeliyordu. Bir annenin kucağında taşıdığı çocuğun kutsiyetini en değerli taşın en parlak mavisiyle vurgulamak gerekiyordu. Düşünsenize, önce Sümer'de tanrılar için oyulan bu taş binlerce yıl sonra Rönesans'ta kutsal figürlerin suretine ışık oluyor. Göğün rengiyle başlayan yolculuk sanat tarihinde de göğe uzanıyor. Etkileyici değil mi? Şimdi taşı tekrar elinize aldığınızı hayal edin. Ona bir daha bakın. Yine aynı mı hissediyorsunuz? Artık o sıradan bir taş değil, değil mi? Çünkü ona başka bir frekansla bağlandınız. Asla bu taş o ilk elinize aldığınız haldeki gibi olmayacak. Onunla bağınızı sanat yoluyla bir üst mertebeye taşıdınız. Hatta inci küpeli kız tablosuna bakışınız bile değişti, öyle değil mi? O kadar değerli bir tabloya bir anlam katmanı daha eklemediniz mi? İşte tam da anlatmak istediğim şey bu. Kendimizle ilgili bağımız, bağlantımız arttıkça kendimizin bir üst versiyonuna evriliyoruz. Ve sanat bunun en güzel yolu. Evet. Bu anlatıların heyecanına kapılınca ben panoda lapis lazuli'yi nerede kullandığımı anlatmayı unuttum. Bir tekrar ona dönelim. Çelik çekiçle ilk önce kırdım. E, videoda görüntülerini size atacağım. Sonra bir taşla ezdim. Biraz sembolik tabii bu yaptığım işlem. Çünkü bunun pigmentine ayrılması gerçekten zor bir işlem. Ama ne oldu? E, taşla ezdikten sonra bunu bir elekten geçirdim ve hazırladığım sırrın içine koydum. Tabii ki renk, renk vermedi ama sembolik olarak bu sırrın içine, bu panonun içine mühürlemiş oldum. Arkadaşlar, şu ana kadar geldiyseniz video ilginizi çekmiş demektir. O zaman ne yapıyoruz? Beğen tuşuna basıyoruz, abone oluyoruz. Ve lütfen bana yorum yazın. Sizdeki karşılığını bilmem lazım. Özellikle sonuna kadar izlediyseniz görüşleriniz önemli. Hangi bölümlerden daha çok etkilendiniz? Gereksiz bulduğunuz yerler var mı? Kendi mitosumuzu yazdığımız an mı? Jung'un arketiplerini kurduğum bağ mı? Taşlar mı? Bana fikirlerinizi söyleyin. Bunlar bundan sonraki videolarda e, kullanacağım çünkü bu bilgiler ışığı altında yayın yapacağım.
Bazı videolarda yapım aşamaları daha ağırlıklı olacak. Bazılarında ise böyle sondan başa doğru ilerleyeceğiz. Farklı farklı yollar, yöntemler deneyeceğiz bu sanat yolculuğumuzda. Hangisinin sizin ilginizi çektiğini bilmek istiyorum. Tabii ki istatistiklerden görüyorum ne kadar izlenmiş, yarıda mı bırakılmış, tamamı mı izlenmiş. Ama tamamını izleyen kişilerin görüşleri daha önemli. Orada sizinle bir bağ kurduğumuzu biliyorum. O yüzden beni yönlendirmeniz ve fikirlerinizi benimle paylaşmanız önemli. Bu arada bu içeriği hazırlarken ChatGPT'ye de sordum. Ben sosyal medyayı kullanmayı çok beceremiyorum. Nasıl insanlara ulaşabilirim, fark edilebilirim diye. Videonun sonuna beğenmelerini söyle dedi bana. Abone olsunlar dedi bir de. Çünkü YouTube algoritması açısından önemliymiş arkadaşlar bu. Yapacak bir şey yok. Binlerce yıl geriye gidiyor olabiliriz ama teknolojiden de çok uzak kalmamamız gerekiyor. Onu amacımıza hizmet etmek için kullanacağız. Tabii arada da dengeli olmak lazım. Biz onun amacına hizmet eder hale gelmeyelim. Son olarak sizden bir şey daha istiyorum. Programımızı kapatmadan ufak bir ricam olacak. Şimdi bir arkadaşınızı düşünün. Aklınıza ilk gelen isim neydi? Hangi arkadaşınızı düşündünüz? Şimdi bu videoyu o arkadaşınıza yollayın. Neden mi? Çünkü aklımıza gelen ilk arkadaşımız bizim kalbimizin aynası gibidir. Sen bu videoyu böyle sonuna kadar izlediysen seninle aynı frekansa sahip o arkadaşının da burada olması lazım. Bilmem anlatabildim mi? Zaten şu koca dünyada sayımız çok az, birbirimizi bulalım istiyorum. Bu kanalın milyonlarca izlenip para kazanma ihtimali çok düşük. Yani dediğim gibi sayımız çok az. Koca dünyada azınlıktayız. Yoksa başka bir açıklama olabilir mi dünyanın bu deli gidişatıyla ilgili? Sabah gözümüzü açar açmaz yanan ormanları izliyoruz haberlerde ya da şiddet mağduru bir kadını. Bu yüzden birbirimizi bulmamız lazım. Birbirimize ihtiyacımız var. İyi olduğumuzu düşündüğümüz yanlarımızı insanlarla paylaşmamız lazım. Benim yolum bu. Benimle birlikte bu yolu yürüyün istiyorum. Şimdi lütfen beğenin ve paylaşın.